Cenab-ı Allah'tan yine bir ikram daha geldi maşallah. Hazreti Meryem'de de Cenab-ı Hak diyor ki ne zaman e, caminin mihrap kısmına gitse hazır yiyecek buluyordu diyor. Allah'tan yani. Allah kim bilir nasıl, neyi vesile ediyor. Her gittiğinde yiyecek buluyor. Hazreti Meryem.
Maşallah.
Mescitte. Mucize.
Tabii maşallah.
Sürekli camide kalıyor, mescitte kalıyor. Bir giriyor bakıyor, çeşit çeşit yemekler <laughs> yiyor. Gidiyor camide geziniyor. Ertesi gün oluyor, bakıyor yine yemek var.
Maşallah.
<laughs> Maşallah. Ama aklın ihtiyarını almaz. Yani gözden, mesela gökten göz göre göre inmez o. Mesela biri de bırakmış olabilir. Allah birini de vesile etmiş olabilir. Bir insanı da vesile etmiş olabilir. Bir melek de getirmiş olabilir. Aklın ihtiyarını almayacak şekilde olur. Aklın ihtiyarını almadığını nereden biliyoruz? Diyor ki Hazreti Meryem, Hazreti İsa Mesih'i doğurduktan sonra keşke unutulsaydım diyor. Keşke toprak olsaydım insanlar beni unutsaydı diyor. Bu tepkisinden, bu zelledir zaten. Bir zelledir. İmtihan olduğunu anlıyoruz. Aklın ihtiyarını kalkmadan anlıyoruz. Diyorlar ki ya nasıl olur diyor, beşikte çocuk konuşuyor, şey yapıyor. Aklın ihtiyarı, aklın ihtiyarı kalksa öyle konuşamaz. Aklın ihtiyarı kalkmamış. Demek ki aklın ihtiyarına uygun olmuş. Nasıl olmuş? Allah bilir onu. Ama mutlaka aklın ihtiyarına uygun olmuş olay. Yani Kur'an anlatımları harikadır. Mesela olayın olay doğru oluyor ama anlatıldığı şeklini biz kafamızdaki canlandırdığımız şekilde olmamış oluyor. Bizim kafamızda canlandırdığımız şekil bambaşka oluyor. Mesela biz denizin yarılması deyince Hazreti Musa asayı vurunca şak deyin deniz donuyor. Beton gibi su kalıyor zannediyoruz. Değil öyle. O aklın ihtiyarını alır. O şekilde değil. Bizim kafamızda canlandırdığımız gibi değil. Ayet diyor ki deniz dalgaları dağlar gibi oldu diyor. Şimdi dağ deyince adam Everest dağı gibi anlıyor. Değil. on metre bile olsa, yani on on iki metre mi olsa da o hüküm yerine gelmiş olur. Yani bir tepe görünümünde olsa e, hüküm yerine gelir. Mesela bir tsunami olayı olsa o anda ayetin anlamını bozmaz. O anda olması mucize onun. O anda olmaz. Allah tsunami'yi de vesile edebilir, başka bir şeyle vesile edebilir. Birçok şey vesilesiz de yapılabilir, yapabilir. Yani yapar. Ama aklın ihtiyarını almadığını adamların denizin ortasına kadar girmesini görüyoruz. Firavun ordusu denizin ortasına kadar giriyor. Deniz öyle donsa girmezler. Yani adam deli mi öyle deniz böyle donmuş olarak duracak yanında? Oraya girecek yani. O, o, öyle bir şey yapmazlar. Yani adamlarda zeka yüksek, zeka var görüyoruz. Akılsızlar ama. Yani üsluplarında zeki oldukları görülüyor. Oyuncular. Ama akıl yok.
Yani insan hep öyle zanneder. Gençler hep din anlatırken aklını ihtiyarını kalkıp alacak şeyler oluyor zannediyorlar. Yok, öyle bir şey olmaz. Mesela Meryem'in ifadesini Allah özellikle koyuyor. Aklını ihtiyarına kaldırmanın için. Mesela Hazreti Musa da anlattım ya. Asayı atıyor, yılana dönüyor. Aklın ihtiyarı kalkması lazım. Geriye dönmeden diyor. Gerisiye bakmadan kaçmaya başladı diyor Allah ayette. Dön diyor Allah. Sürekli korkma diyor. Çok heyecanlı bir peygamber ama müthiş heyecanlı. İmtihanın gereği. Ki bayağı da yapılı da maşallah. Çok baba yiğit böyle. İki metre falan boyu. Acayip boylu. Yani omuzlar, enine boyuna. Kara yağızdır Hazreti Musa. Yani çok adeleleri falan çok çok güçlü bir insan. Mübarek. Ama heyecanlı. <laughs> Çok heyecanlı. Allah kuyruğundan tut diyor yılanın diyor. <laughs> Gel diyor. <laughs> Yani hemen hemen en korktuğu olaylardan bir tanesi yılan mesela. Çok şiddetli çekindiği bir varlık. Gidiyor tutuyor kuyruğundan Allah tut deyince. Tutunca şak diye anında asası olduğunu görüyor. Mesela onu yılan gibi. Ya, hakikaten yılan gibi değil mi? Allah affetsin yılan. Ama tuttu mu asa oluyor. Aynı asası. Bunu aynı şekilde yine olacak diyor Cenab-ı Allah. Şimdi Firavun'un karşısında bunu yapacaksın diyor. Firavun'un karşısına gelince adamlar asayı atınca bak imtihanın kalkmadığını buradan anlayın. İçine bir tür korku düştü diyor Hazreti Musa'nın. Halbuki daha yeni gördü.
Evet.
Değil mi? At, attı mı yutacak işte belli. Yeni gördüğü halde içini bir korku kapladı diyor. Onların asaları oynamaya başlıyor yerde. Allah at diyor. Atınca hepsini yutuyor teker teker. Tamamını yutuyor.